Aslında ağlanacak halimize maalesef güler gibi olduk. Neden? Bir kaptan dedi ki Osman Gazi Köprüsü yapılalı 4-5 yıl oldu. İlk defa geçiyorum dedi. Neden dedi? Çünkü parasını bizler ödedik bugün o güzergahtan geçtiğimiz için. Neden? Çünkü nakliyeci Osman Gazi Köprüsü'nden geçemiyor. Yol güzel, köprü güzel, yapılan işlem güzel ancak yapılan sözleşme ve de uygulanan tarifeler güzel olmadığından, uyumlu olmadığından maalesef nakliyeci arkadaşlarımız, otobüsçü arkadaşlarımız, kamyoncu, tırcı arkadaşlarımız, minibüsçü arkadaşlarımız, hatta birçok otomobili olan vatandaşlarımız bile İzmir'den İstanbul'a veya İstanbul'dan İzmir'e gelirken bu yeni yapılan yolu kullanmakta zorlanıyorlar. Bazıları da hiç kullanamıyor. Bu vatandaşlarımızın hepsi motorlu taşıtlar vergisi ödediği halde maalesef bu hizmetten yararlanamıyorlar. Ama ben çok fazla teknik detayların rakamlarına girmeyeceğim. Sayın Genel Başkan Yardımcımız Sayın Ahmet Akın birazdan teknik detayları sizlerle paylaşacak. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Bu aracın lastiği, bu aracın motorlu taşıtlar vergisi, bu aracın kullandığı bakım masrafları, kullandığı motorin rakamlarını tekrar söylüyorum, vermeyeceğim ama ödenecek duruma gelmedi. Şu anda nakliye firmaları, özellikle bir veya iki aracı olan şahıs firmaları veya küçük firmalar kontağı çeviremez hale geldiler. 14 kusur, bugün 14 TL 30 kuruş olan motorinle inanın bu iş dönmeyeceğine aşikar. Biz buradan tüm yetkilileri, şoför kardeşimizle bütün özellikle de şoför camiası adına biz bu işlemi gerçekleştirdik. İstanbul'dan İzmir'e gelen araç kullanma işlemini tamamladık. Maliyetleri şimdi Genel Başkan Yardımcımıza açıklamasıyla alakalı sözü bırakıyorum. Tekrar söylüyorum. Tüm nakliyeci arkadaşlarımız, şoför arkadaşlarımız yalnız değilsiniz. Sizlerin sesi olmaya Mersin'den itibaren ve de öncesi var mecliste. Ama Mersin'deki büyük toplantıdan itibaren gündeme getirmeye devam ediyoruz. Çünkü dünyanın yükünü çeken, ülkemizin yükünü çeken nakliyeci arkadaşlarımız, kamyoncu, tırcı arkadaşlarımız, onların daha fazla mevcut şu andaki merkez hükümete sesleniyoruz. Kamyoncunun daha fazla yüküne yük getirmeyin diyorum.
Evet, tamam.
Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum ilgi gösterdiğiniz için. Çünkü ülkeyi yönetmek çok ciddi bir şeydir. Ben fedakarlık yaptım diyerek, millete doğruları söylemeyerek, vatandaşa yanlış bilgiler vererek ülkeyi yönetemezsiniz. Büyük bir ekonomik buhran var. Çok büyük. Tabii bunu unutturmak için, göstermemek için, olmuyor gibi göstermek için bir çaba var. Ama vatandaşımız yaşıyor. Cebinde yaşıyor, esnafımız yaşıyor, çiftçimiz yaşıyor, herkes yaşıyor. Büyük bir buhran var. Bu buhrana bir de enerji buhranı eklendi. Plansız, programsız politikalar, bunların sonucu nedeniyle de işte taşımacılık, ulaştırma, sektör artık kontak kapatır duruma gelmiş. Ve bu duruma gelmesinin nedeni de şu anda ülkeyi yöneten AK Parti iktidarıdır. Bu kadar. İktidar görmüyor, duymuyor, görmek istemiyor, duymak istemiyor ve açık net söyleyeyim, bu kafayla, bu yönetimle, bu anlayışla, bu politikalarla da saray iktidarında zamlar durmaz. Çünkü durmasını istemiyorlar. Bir de fedakarlıktan bahsediyorlar. Ta en tepedekilerden artık aşağılara kadar fedakarlık fedakarlık yaptık diyorlar. Bir de milletin gözünün içine baka baka diyorlar. Şimdi İdris abimiz burada. Yolda konuştuk. Burada bir fedakarlık varsa bu fedakarlığı yapan bu milletin ta kendisidir.
Buradaki yapan, fedakarlığı yapan işte İdris abiler. Esnafımız, çiftçimiz, vatandaşımız. Ayrıca akaryakıt fiyatlarına zamlarla gelen kamyoncular ve üzerinde ezilen kamyoncularımız, tırcılarımız perişan olmuş. Duyan yok, gören yok. AK Parti ne yapıyor? Sessiz. Böyle beklemede. Avrupa'da 4 kat, 5 kat zamlar yapıldı dedi. Öyle demedi mi? Dediler. Daha 7 Ocak günü Avrupa İstatistik Ofisi bir açıklama yaptı. Dedi ki enerji enflasyonu %26. Ne oldu 4-5 kat? Vatandaşına yansıtmadılar. Aynı zamanda Avrupa ülkeleri vatandaşlara destek verirken bizimkiler ne yaptı? Zam üstüne zam yaptı. İşte bu insafsızlıktır. Bakın 1 dolar mazotun altında kaldı. 1 dolar. Nereden nereye söylemleriyle baktığınız zaman. Cüzdanlar boş, tencereler boş, ha depolar da boş. Depoları doldururken elleri titriyor İdris abinin ve şoförlerimizin. Döviz 18 liradan 13 liraya düştü. Döviz yükselirken yükseliyor dediler, zamları yaptılar. Düştü, indirim yapmadılar. Neden? Başka bir vergiyle onu aldılar yine vatandaşın cebinden. Hala da zamlar devam ediyor ve bu kafa, bu yönetim olduğu sürece de devam edecek. Vatandaşı müşteri gibi gören bir AK Parti var şu anda ülkede. Ve şimdi de vatandaşı müşteri gibi gördükten sonra yine vatandaşımızı, nakliyecimizi, ha işte benzin istasyonlarımızı da vergi dairesi görüyor. Vergi dairesi olarak kabul ediyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak kamyoncumuzun, çiftçimizin, esnafımızın, dolmuşçumuzun, taksicimizin, tüm şoför esnafımızın sorunlarına talibiz. Ve bunu biz çözeriz. Bakın Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu talimatıyla bu geziyi, bu çalışmayı yaptık. Ve Sayın Genel Başkanımız bu konuyla ilgili kendisine bir rapor hazırlayacağız. Kendisine burada yaşadıklarımızı, maliyetleri tek tek sunacağız. 580 kilometrelik yolda İstanbul Kınalı'dan çıktık, İzmir'e geldik. Aralık 2021, bir aya, bir buçuk ay önce. Şimdi Ocak 2022. Köprü otoyol 1579 liraydı bu araba için. Ne oldu? 1890 lira. Mazot 1740 liraydı. Şimdi ne oldu? 3000 lira. Toplam 3320 liraydı. Oldu 4500 lira. Buna ne denir biliyor musun? Ayıp, yazık, günah denir. Yazıktır. Ayrıca bu sadece yol ve mazot. Bakın bizim esnafımızda masraf çok ama gelir yok. Geliri de bitirdiler. Bakın bu süreçte bakım %100 arttı. Servis %100 arttı. Sigorta %25 arttı. Kasko %45 arttı. Lastik %300 arttı. Bunlar burada yok. Ayrıca 2021 yılında kilogram başına, biz burada gıda taşıyoruz. Kilogram başına ödenen para 0.16 kuruştu. Şimdi 0.22 kuruşa çıktı. Yani yüzde o 50 günde %35 arttı. Üstüne koyuyoruz, maliyetinden bahsediyoruz. Kilo maliyeti. Üstüne koyuyoruz %50, daha ortada karı yok. Ne olacak bu? Bunlar masraflara yansıyacak. Hayat pahalılığı daha da çok artacak. Şunu söyleyeyim, biz yollardan, köprülerden geçtik. Yollara, köprülere karşı değiliz.
Aksine yapılmak zorunda. Bunlar iktidarın görevi, yapacak. Ancak yaparken oraya harcadığın hesabını verecek. Kimse kimsenin parasının hesabını vermeden yapamaz. Milletin parası. Geçiyoruz, soruyoruz, vekillerimiz burada. Ticari sır diyorlar. Vatandaşın parasını, milletin parasını, babasının parasından daha rahat harcayan bir iktidar var. 50 günde, bakın 50 günde yakıt, yol, köprü bu kadar artınca şimdi şoför esnafımız ne yapsın? Sihirbazlık mı yapsın? Evine ekmek götürmek için ne yapacak? Bu maliyetteki artışlar raf fiyatlarına yansıyınca o zaman oradaki evdeki enflasyonu görün. TÜİK gibi değil. TÜİK'in açıkladığı rakamlara baktığınız zaman ki TÜİK AK Parti'nin bir ilçe başkanlığı gibi olmuş ve EPDK'da aynı kurumlarda vatandaş lehine hizmet etmesi gereken kurumlar artık AK Parti'nin ilçe başkanlığına dönmüş. Aralık ayının başında motorin, mazot 9 lira 31 kuruştu. Bugün 14 lira 30 kuruş. Yani 50 günde %52,5 zam. Bakıyoruz bir yıl önce 6,5 lira. İnsafsızlıktır bu. Aynı zamanda tabii biz çözümlerimizi de söyleyelim. Rahat rahat söyleyeyim. İdris abi, bütün şoför esnaflarımız bunu bilin. Çözümümüz var. Umutsuz değiliz. Hepsini çözeceğiz ve başaracağız. Bakın, Avrupa'nın birçok ülkesinde olduğu gibi taşımacılarımıza mazot desteği verilmelidir. Bu gayet doğal. Bütün Avrupa'da var. Araçların yıpranma payı, akaryakıt maliyeti, şoför maliyeti gibi etkenler hesaplanarak kilometre başına asgari bir fiyat belirlenmeli ve uygulanmalıdır. Böylece sektöre istikrar gelir. Aynı zamanda esnaf olan taşımacılarımız KOSGEB desteğinden de faydalanmalıdır. Taşıma yönetmeliği ve karayolları taşıma kanunu çağın gereklerine göre ekonomiye uygun hale getirilmelidir. Nakliye alanında yaşanan problemler acilen giderilmeli ve fahiş fiyat uygulamalarına son verilmelidir. Sektör sorunları ortak akıl ve işbirliğiyle kısa vadede çözülür. Önemli olan ortak aklı buraya koymak, istişare etmek, ben yaptım oldu dememek. Biz çözüm önerilerimizde ve Sayın Genel Başkanımızın, Kemal Kılıçdaroğlu Genel Başkanımızın söylediği gibi kamyoncu kardeşlerimizin, dostlarımızın sorunlarına talibiz ve biz çözeriz. Şunu size son olarak söylemek istiyorum. Kamyoncunun hakkı tüm yollar ve tüm köprülerdir. Kesin. Tüm yollar ve tüm köprüler kamyoncunun hakkıdır. Mazot desteği kamyoncunun hakkıdır ve buradan söylemek istiyoruz tüm kamyoncu kardeşlerimize, sektöre, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında kamyoncularımız hakkını alacak. Hepinize teşekkür ederiz. Sağ olun.